Bunu deniyoruz. Demet yapma. Demet yapma. Yapma. Keşke almasaydım, çok pişmanım. İşte bunu aldım, merak ettim. Şimdi böyle güzelce anlatıyor bize nasıl yapıldığını. Bir de iğne var. Bunlar da var. Yani yapabilirsek. Şimdi de böyle şeyler çıkıyor. İnce ve yumuşacık ip. Bir de okumadan bakmadan kafama göre yaptım. Böyle yapmasaydım çok zaman kaybettim. Ama da denedim batıyor mu diye. <laughs> Gerçekten de batıyor. Acıdı yani. Neyse, işime devam ettim böyle güzelce. Tekrar denedim. Böyle oluyormuş. Buradaki gibi aynısını yaptım. Çok da güzel oldu. Bir de iki tane aldım. Vallahi dayanamadım. Çok uzun sürüyor. Böyle bir şeye benzedi. Bence çok güzel oldu. Üstünü bir daha kapatmamız lazım. Zaten zamanım yok. Zaten uzun sürüyor. Cidden kafayı yiyecektim. Ama güzel oldu. Bence iyi oldu.
Deneme için.
Kafasındaki süsleme yapıyoruz. Tüyleri var ya, onu. Zaten çok zor bir şey. Bunu da istiyorlarmış bizden. Basit geliyor ama en zor şey burada. Gözü var ya, girmiyor, girmiyor. Her şeyi denedim, her şeyi denedim. Yok, girmiyor, ben de patakladım. Var ya, kafayı yiyecektim. Girmiyor, girmiyor. Bir düşünür, bu nasıl böyle duracak? Ben böyle şeyler istemeyin, tamam mı? İstemeyin.